Ben kardeşlerimize açmış oldukları iş yerinde hayırlı kazançlar ve kazandıklarında hayırlı yollarda harcamalarını Rabbimden niyaz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii sizin malum olduğu gibi sigortacılık sadece bir poliçe ve sözleşmeden ibaret değildir. Sigortacılık aynı zamanda bir araya gelmenin, kardeşliğin, birliğin, beraberliğin ve güvenin aynı zamanda da bir iz düşümüdür. Sigortacı da aynı zamanda müşterilerinin hayatına dokunuşta bulunan ve en zor günlerinde müşterilerinin yanında olan kişidir. Ben de bu düşünceler ile her iki kardeşimizin bu mesleklerini icra etmelerine kefil olduğumu da buradan belirtmek istiyorum. Bu vesileyle Cenab-ı Allah ticari döngüye sağladıkları, istihdama sağladıkları katkıdan dolayı da bol, bereketli kazançlar nasip olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ordu Ünye Şubemizin açılışı için katılmış bulunmaktayız. Ülkemizin 30 ilinde 50 noktasında halkımıza hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi tercih eden Ebru kardeşime teşekkür ederiz. Bu şubemizden sigortacılık adına her alanda faydalanabilirsiniz. Trafik sigortasından hayvan hayat sigortasına kadar, bitki sigortasına kadar, bireysel emeklilik hayat sigortasına kadar her konuda destek alabilirsiniz. Buraya katıldığınız için hepinize teşekkür eder. Ebru kardeşimize bol kazançlı günler dileriz. Ayaklarınıza sağlık.
Bugünlere gelmem için ilk önce canım annem ve babama teşekkür ediyorum. Sonrasında bana iş imkanı veren Aziz Tezik, Ünye'de bir değerli abimiz olarak söyleyebilirim. Aziz abime buradan çok teşekkür ederim. Son 8 yıldır bu meslekteyim. Bundan sonra da bu meslek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kurdele kesimine geçebilirim.